Ben e, Güzelyalı Ortaokulu öğrencisiydim. Artık liseye geçiyorum. E, İzmir Fen'i tercih ettim. Su topuyla uğraşıyorum. Profesyonel olarak onu yapıyorum. Arada boş zamanlarımda basketbol oynuyorum. Müzik dinliyorum. Şu aralar çok olmasa da yazılımla uğraşıyorum. Sınav olmadan önce gitmek istediğim okul Atatürk'te. İstediğim okula gideyim ama puanım hani yüksek olsun diyeydi. Aklımda İzmir Fen yoktu aslında ama hani yüksek alınca da orayı da değerlendirince oranın daha güzel olduğunu fark ettim. Sınavdan sonra bekliyordum ama hani sınavdan önce hani o civarlarda çok beklemiyordum. Cevaplar yayınlandığında cevaplarımı hatırladığımdan hani biliyordum, sadece hani sınav açıklanana kadar hani yanlış kodladım mı acaba, öyle heyecanlanmıştım ama o da olmamış. üç dört kişilik bir arkadaş grubumuz vardı. Hani hala da görüşüyoruz. Onlarla sınavdan önce işte kaç alırız diye hani böyle herkes birbirinin hakkında tahminde bulunuyordu. Ben de orada aklıma mı geldi hissettim mi öylesine mi ben oraya beş yüz yazdırmıştım ve tuttu cidden. Ailem, öğretmenlerim, arkadaşlarım, hocalarım, antrenörlerim bayağı sevindi. Yani güzel oldu. İstanbul'a gitseydim hayatım komple değişebilir belki ama hani ben düşündüm, taşındım. Hani ailem de izin veriyordu ama hani İzmir'de kalmak lise için daha mantıklı geldi bana. Arkadaş çevrem genişti zaten ama daha da genişledi. Tanınırlığım arttı aslında. Ben aslında öyle çok çalışmadım. Yani az çalışıp, verimli çalışıp kalan zamanlarda da antrenmanlarıma gittim. Yani antrenmanların hepsine gidemesem de turnuvalarımın hepsine gittim. on konudan sekizini dokuzunu zaten okulda anlamıştım. Yani kalan o konuları da ek ders alıp etütte öyle halletmiştim. Ara derslerden çok soru çözmedim. Çünkü o denemelerde çözdüklerim bana yetiyordu. Onun dışında soru bankam çok var ama hani daha çok yapamadığım konuyla alakalı sorular çözmüş. Yani çoğunlukla bir konu bitik oluyordu. Çoğu boş oluyordu. Ben sonradan ikinci dönem daha çok deneme çözmeye başladım. Çok konu çalışmaktansa konuyu yeni öğrendik. Hiçbir şey bilmiyorum. Soruyu açıyorum. Yanlış yapıyorum ama en azından bir daha çıktığında doğru yapıyorum. Öyle öyle. Yani iyice kafamda oturtup öyle yaptım. Sınavda zaten aynısı değil de hani benzerdi sorular. Okulda da hani başarılıydım, hani bu kadar sınavda olduğu kadar değildi yani. Ailem zaten hiç baskı kurmadılar bana. Modumu düşürecek bir baskı olmadı yani. Hep beni desteklediler. Sınava ilk girdiğimde, ilk böyle bir gördüğümde birazcık korkmuştum <laughs> Türkçe açısından yani herkes gibi. Başladım sınava, ilk baktım Türkçeyi çözdüm. on tane boşum vardı. Sonradan diğer derslere geçtim. Sayısalda da matematikte de öyleydi. Bütün sorulara baktıktan sonra yine yedi sekiz boşum vardı. İlk böyle bir o heyecanla okuduğunu anlamamakla alakası var büyük ihtimalle. İkinci okuduğunda direkt oluyor. Bakıyorum ben bir metin görüyorum. Çok rahat anlıyorum. Diğerleri hani anlamıyor nasıl oluyor diye düşünüyorsun mesela ama elbette o ilkokulda okuduklarımın etkisi vardı. İlkokulda çok fazla okuyordum. Okuyacak kitap bulamıyordum artık. Yani bu aralar çok değil ama boş zamanlarımda hani boş <laughs> zamanda çok olmuyor turnuvalardan falan ama yine elimden geldiğince okumaya çalışıyorum.
Topumda yaklaşık dört beş senedir oynuyorum. Ben ilkokulda çok sosyal bir çocuk değilim. Hani daha sosyal olmamı, konuşkan olmamı sağladı. Ben su topunu oynuyor olmasaydım, evde sadece ders çalışıp içine kapanık bir çocuk olsaydım emin olun beş yüz alamazdım. Kendine güvenmekle de alakası var bunun daha çok ve rahat olmak. Son haftalar etütteki denemelerde hani bazı çok iyi gelmişti. Bazısı da hani diğerlerine göre çok iyi ama bana göre hani çok iyi değildi. Ailem zaten hani bir sonraki sınavda düzelteceğimi bilerek hani çok fazla bir şey demiyorlar. Akşam odada böyle soru yapamayınca kendi kendime falan sinirleniyordum. Annemler geliyordu, konuşuyordu benimle. Öyle öyle hani üstesinden geliyordum. Hırs konusuna da gelecek olursak elbette benim de okulda <laughs> yarıştığım arkadaşlarım vardı. Ama hani bir şeyde ilerledikten sonra hani rakiplerin olduğunu fark edince hani onları geçme isteğin de oluyor. Yani onun için ben de çabalıyorum. Mesela lisede de öyle olacak. Meslek olarak bir tercihim yok. Yani hangi meslek olursa olsun. Birinin baskısı altında çalışmaktansa hani kendi hayallerim için çalışmayı tercih ederim ileride. beş yüz tam puan aldım. Geçti gitti ama milli takımda hani bir kere girince de her sene gireceğim diye çok çalışmaya devam edip diğer senelerde de girmem lazım. Antrenörlük olarak hani Özgür hocam var, Alp hocam var. Onları örnek alıyorum hani stopumda. Söylediği sözlerle Atatürk'ün sözleri hoşuma gidiyor. Kerem hocama <laughs> selam söylüyorum. Buradan hani feni sevmeme yardımcı oldu. Ben çok feni seven biriyim. Okulda da Fatma hocam vardı. Fenim çok iyi değildi. Onlar sayesinde gelişti. Matematikte bütün okuldaki, dershanedeki hocalarım yardımcı oldu. İnkılap'ta Eda hocam olsun, Birgül hocam olsun. Onlar da bana çok yardımcı oldu. Türkçe'de Melek hocam, Mert hocam, Serhan hocam onlar da çok yardımcı oldu. Çok çalışmak değil, yani doğru çalışmak. Yetenekli birine göre yetenekli olmayıp daha çok çalışan kişi bence daha üste geçebilir. Ben öyle düşünüyorum. Derslerde de, sporda da, her şeyde. Sporla ya da hani herhangi bir uğraşla uğraşsınlar. Hani sadece dersine odaklanmaya gerek yok. Yani sınav senesi derslerini iyi bir şekilde götürüp sosyal aktivitelerine devam edebilir. Mesela ben sınav senesi de biz sürekli arkadaşlarımla buluşuyorduk, eğleniyorduk. Ben de antrenmanlarıma gidiyordum. Her şey sadece kağıt üstünde başarılı olan değil, sosyal kısımdaki başarılar da önemli. Kendini ifade edebilmek, insanlarla iletişime geçebilmek. Hani bunların da insanlarda gelişmiş olması lazım.